Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Kuşlarımızı tanıtacağız. Bu kuşları şu an videoya aldık da geri sildik arkadaşlar, güzel olmadığından dolayı. Arkadaşlar süper yapacağız ya videoları. Bakın arkadaşlar. Bakın cülüklerimize bakın arkadaşlar. Görüyorsun cülüklerimizi bakın. Ayır onları Mahmut. Bakın arkadaşlar, annesi babası şu an yem veriyor. İki tane yavrumuz çıktı arkadaşlar. Burada da. Arkadaşlar bu arada bir tane kaçak da yakaladık. Mazlum Tekin'in veriyor veriyor geri geliyor arkadaşlar. En son bize bıraktı. Burada da bir cülüğümüz var arkadaşlar. Bu renk attı. Burada da yumurtamız çatlamış arkadaşlar. Burada arkadaşlar iki tane küçük cambaz. Siz ne demek istersiniz?
Abone Beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar.
Arkadaşlar bunlar benim öz yeğenlerim. Sahte değil. Bak şunun kafası ne güzel tastı. Şimdi tas yaptık. Güzel oldu. Kelloluktan çıktı.
Arkadaşlar Adanalar kanalına yayınlayak. İnşallah beğenirsiniz.
Beğensinler değil mi?
Aynen.
Aynen. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gel. Dolapla Mahmut sen kuşları dolapla. Arkadaşlar şu an bak bunları çıkartıyoruz. Yem türlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Darımız var, tohumumuz var. Ondan sonra kırmızı toprak getirdik arkadaşlar. Cins cins içine şeyler kattık arkadaşlar. İğnemiz, yeni ilaç türü getirdik arkadaşlar. Onu da birazdan size tanıtacağız. Arkadaşlar şu an kuşlara bunlardan vereceksiniz arkadaşlar. Bakın siyah ufak tohumlar var, darılar var, arpa. Çünkü kuş hastalık zamanı gelmiş arkadaşlar. Onun için biraz ilgileneceksiniz arkadaşlar. Bakın öbür kuşları açacağız şu an. Arkadaşlar normalde kimseye özel böyle bu kadar sunmuyorum. Sizi sevdiğimden dolayı böyle kuşlarımı gösteriyorum arkadaşlar. Siz benim için çok değerlisiniz arkadaşlar. İzleyin arkadaşlar.
Abi. Gel. Hepsi beni çok seviyor ha.
Eline gelsinler eline.
Gel geliyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Sıklı nerede?
Mahmut'un kadar seviyor kuşlar.
Sıklı.
Verme verme.
Sıklı gel.
Mahmut hepsini yanına getir ya.
Bu sıklı bu.
Git baş. Gel. Heh, şimdi ayakta.
Gel. Gel. Zıklı.
Yeme dalmış. Yedi ya yem.
Gel gel gel.
Gel. Mavili nerede?
Zıklı gel. Zıklı gel.
Oradan yem verirse ben de gelmem.
Gel gel.
Ramazan bırak Mahmut versin.
Gel.
Görürsünüz arkadaşlar kuşların güzelliklerine bak. İşte Adana kuşu böyledir arkadaşlar.
Gel.
Adana kuşu deyince diller kesiliyor. Arkadaşlar fiyat sormuşsunuz. Çoğunuz fiyat yazmış. Arkadaşlar benim Facebook'um var sadece. Salih Kuş diye. Instagram falan kullanmıyorum arkadaşlar. Gerek de duymuyorum. Arkadaşlar diyeceğim size yani Adanalı kanalına kesinlikle abone olun arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın. Artık paylaşımları yapacağım arkadaşlar.
Gel.
Yani güzel paylaşımlar falan yapacağım bundan sonra.
Gel Zıklı.
Kesin abone olun, kesinlikle takip edin arkadaşlar. Kavga etmeyin.
Gel.
Arkadaşlar bu da tariflemiş yumurta istiyor. Dişiyi mahvetti ya. Dişiye işkence yapıyor arkadaşlar. Kuşlarımızın güzelliklerine bak.
Gel gel.
Niye kuşlar yanına gelmiyor?
Oradan yem verdiği için.
Gel gel gel. Zıklı gel.
Aşağı in Ramazan.
Arkadaşlar bu ufak bırakmıyor Mahmut'un yanına gitsin kuşlar.
Zıklı gel.
Ha, onun eline gitti arkadaşlar, görüyorsunuz.
Gel.
Arkadaşlar bu şu an bu kuş 17 yaşında. 17 senedir hemen hemen benimle aynı yaşta. Bakın arkadaşlar kuşlarımız onu seviyor işte. Kuş sevgisi bu. Ufak çocuğun yanına bile kuş seviyor işte. Kuş sever.
Gel. Bırak.
Ufak çocukları sever.
Gel.
Ufak cambazdan normalde gidiyor işte, o da kıskandığı için bak o da onu hemen eline almaya çalıştı bak.
Bırak. Bırak.
Bırakıyorum.
Gel. Gel.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Hani öp de kuşu görek ya.
Çalıyor.
Bakın arkadaşlar ağzına katmaya çalışıyor. Ağzında yiyecek mi bakalım bakayım. Arkadaşlar bakın ağzında yiyecek mi, yemedi.
Gel gel.
Yediremedi arkadaşlar, yediremedi.
Ben yediririm.
Yediremedi.
Gelsin gel.
Ağzında yediremedi arkadaşlar. Öbürü deniyor arkadaşlar bakın.
Gelsin.
Gel.
Zıklı gel.
Gel.
O da yapamadı arkadaşlar.
Zıklı gel, bırak onu vereyim. Bekle, kapatma. Gel.
Görüyorsunuz arkadaşlar ikisi de deniyor.
Bırak bana ver. Elindekilerini dök bana.
Yarışıyorlar. 17 yaşındaki kuşla baş edecekler mi edemeyecekler mi arkadaşlar? Bakın edemiyorlar.
Gel gel gel.
Gel. Bir daha ver.
Ya sen de elindekilerini bana boşalt. Gel.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ama normalde hiçbir kuş kolay kolay ele gelmez arkadaşlar. Bu geliyor, çok akıllı bir kuş.
Gel.
Oy.
Arkadaşlar onu daha çok seviyor.
Gel.
Gel gel. Elimde.
Ramazan yapma Ramazan. 5 dakika yapma. Gel zıklı. Zıklı.
Arkadaşlar kuş tınlamıyor.
Zıklı gel.
Hepsi tariflemiş arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Bak.
Gel gel gel.
Şimdi gel.
Gelmiyor arkadaşlar.
Gel.
Bana gel gel gel.
Gel. Gel ben.
<laughs> Elini alıyor. Gel zıklı.
Ağzına verme, bırakın elinizde yesin. İşte kuş sevgisi arkadaşlar, kuş sevgisi. Kafanın üstüne kat.
Gel.
Gel.
Gelmiyor. Tamam bırakın yeter. Mahmut ne demek istersin?
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayınız.
Gel.
.com.
Kesinlikle.
Aynen Adanalar kanalına yazın.
Gel. Mahmut beni kıskandığı için kuş beni seviyor. Ama elimden alıyor.
Kıskanıyor.
Arkadaşlar sıra size gelsin. Gel. Gel. Şimdi yanıma gel.
Gel gel.
Gel.
Yap. Arkadaşlar bu da işkence işte ya var ya. Sen de onun yanına git, onun yanına gitsin bir. Böyle bir videonuz, fotoğrafınız çekilecek ha. Bakın bana. Allah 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 Allah, işte kuş sevgisi budur ha.